Evet sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Fizikle Kal YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kaldığımız konudan devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde dirençlerin bağlanmasını işlemiştik. Şimdi Ohm kanunuyla devam ediyoruz. <clears throat> Ohm kanunu bize ne diyor? Hemen ona bakalım. Önce akımın yönünü bir belirlemiş olalım. Üreticinin büyük kutbuna artı küçük kutbuna ne demiştik? Eksi. Elektrikte hareket eden yükler elektronlardır. Eks, elektronun yükü eksi, eksi kutbundan birbirini ittiği için eksi eksi artıya doğru bir hareket sergiler. Elektronun tersi yönde hareket eden devre elemanına biz ne diyoruz arkadaşlar? Akım. Akım onun için nereden nereye doğru hareket eder? Artıdan eksiye doğru hareket eder. Evet, şimdi geldim Ohm kanunu. Ohm kanunu bana ne diyor? V eşittir diyor I çarpı R. V dediğimiz potansiyel, I dediğimiz devreden geçen akım, R dediğimiz şey direnç. Direnç birimi ohm, akım birimi amper, potansiyel birimi ise nedir sevgili arkadaşlar? Volt olarak karşımıza çıkar. Evet, birinci örneğimizde diyor ki bana şekildeki devrede diyor üreticinin potansiyeli kaç volttur? Evet, şekildeki devrede üreticinin potansiyeli kaç volttur? Şimdi devreden geçen akımı vermiş burada. Kaç amper olarak vermiş karşımıza? üç amper olarak vermiş. Buna göre diyor üreticinin potansiyeli kaç volttur? Evet, ne yapıyorum sevgili arkadaşlar? V eşittir I çarpı R eşdeğer direnç diyorum. Öncelikle o zaman neyi bulmam gerekiyor? Eşdeğer direnci bulmam gerekiyor. Bakıyorum altı ile üç birbirine ne arkadaşlar? Paralel. altı ile üçün paralelliğinde ne gelmişti? altı çarpı üç bölü dokuzdan sadeleştirdim, dokuz ile üç üç, altı bölü üç iki ohm. E, dört ohm ile iki ohm birbirine seri olduğu için kaç etti? altı ohm. O zaman V eşittir I'si üç amper, direnci altı ohm. O zaman eşdeğer potansiyelim neymiş? on sekiz volt olarak karşıma çıkar. Evet, ikinci örneğimiz bize ne diyor arkadaşlar? Şekildeki devrede diyor I bir bölü I iki oranı nedir? Şimdi böyle sorularda arkadaşlar bu verilenlerde potansiyele falan takılmayın. Vakit kaybetmeyin. Bunlar vakit kaybı için verilir. Akım oranı istiyorsa eşdeğer direnci bulmaya gerek yok. altı ohm ile üç ohm birbirine paralel olduğu için potansiyeller eşit olması gerekiyor. Onun için yukarıdan I akımı geçerse aşağıdan iki I akımı geçer. iki çarpı üç altı, I çarpı altı altı. O zaman ana kola bakacak olursam I akımı buradan, iki akım buradan geldiğine göre ana koldan üç I akımı gelir. I bir de ana kol akımı o zaman kaç i'ymiş? üç i. O zaman I birim üç i, I ikim iki i, i'ler birbirini götürdü. Oranım üç bölü iki. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, geldim üçüncü örneğime. Üçüncü örneğimde bana diyor ki şekildeki devrede diyor ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir? Yani I kaç amperdir diyor. O zaman öncelikle ana koldan geçen akımı bir bulalım. İ'yi. V eşittir I çarpı R eş değer direnç. Eş değer direnci bulalım. sekiz ile sekizin birbirine ne olduğunu görüyoruz? Paralel. altı ile üçün birbirine ne olduğunu görüyoruz? Paralel. Artık altı ile üçün paralelliğini ezberledik. altı çarpı üç bölü dokuz. dokuz ile üç sadeleştirdim üç. altı bölü üç iki ohm. sekiz ile sekizin paralelliğine bakıyorum. sekiz çarpı sekiz bölü on altı. sekiz, on altı ile sekizi sadeleştirdim iki, sekiz ile ikiyi sadeleştirdim dört ohm. Burası iki ohm. Burası dört ohm olduğuna göre eşdeğer direncim altı ohmmuş. O zaman V otuz altı, İ'yi bilmiyorum, eşdeğer direncim altı ohm. O zaman I eşittir altı amper. Ana koldan gelen akım altı amper imiş. Şimdi bu altı ampere bakıyorum. Buraya geldi sevgili arkadaşlar. üç ve altı birbirine paralel olduğu için potansiyeller eşit olmalı. O zaman altı ohm'dan yukarıya I giderse buraya iki I gider. Yani iki katı gider. O zaman buradan iki amper ise buraya dört amper gider. Gelen altı amperdi. O zaman iki amper yukarı gitmiş, dört amper buraya gelmiş. sekiz ile sekiz birbirine paralel. O zaman potansiyeller eşit olmalı. Ana koldaki akımımı ikiye bölmeliyim. üç amperi yukarıdan, üç amperi aşağıdan gitmeli. E, dört amper geldi. üç amperi buraya gittiğine göre bir amperi buradaki ampermetreden geçti. bir amper yukarı gitti. iki amper buradan geldi sevgili arkadaşlar. Toplandı kaç amper oldu? üç amper. Demek ki yaptığım işlem doğru. O zaman ampermetrenin göstermiş olduğu değer kaç ampermiş? bir amper olarak karşıma çıkıyor. Evet sevgili arkadaşlar, geldik dördüncü örneğimize. Bir başka örneğimiz. Şekildeki devrede diyor volt, e, reosta, voltmetre bağlanmış bir reosta direncin tam ortasında durduğuna göre ana koldan geçen akım kaç amperdir? Toplam direncim üç amper, üç amper yani altı ampermiş. Tam ortasına bir reosta koymuşuz. Potansiyelimiz kaç volttur? Evet. Burada yapılan yanlış hemen size söylüyorum. Şıklarda on var. Burada öğrenci arkadaşlarımız geliyor. Buradan akım geçer, buradan geçer, buradan geçer, böyle gelir. Burası kısa devre olur diyor. Buradan gelir, burayı tamamlar. Dolayısıyla burada çalışan devre diyor ki üç ohm hocam. Dolayısıyla otuz bölü üç eşittir on. Şıklarda E şıkkı on. Yazıyoruz E şıkkını ama bu sefer ne oluyor? Yanlış olmuş oluyor. Çünkü daha önce size bir hap bilgi verdim. Dedim ki çok önemli. Altını çizdim. Dedim ki voltmetre akım geçirmez sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu gelen I akımı yukarıya hareket edemez.
Voltmetre var. Dolayısıyla bu reosta vazifesi görmez. O zaman bu direkt tamamı direncin üzerinden geçer. Dolayısıyla altı ohmun üzerinden geçecek. Tekrar üretici gelecek. O zaman ne olmuş olacak? V eşittir I çarpı R eşitten. V'si otuz. İ'sini bilmiyorum. Eşdeğer direncim altı. I eşittir beş amper. Evet, cevabımız neymiş sevgili arkadaşlar? beş amper. Burada soruda sorulmayan bir bilgi daha sorabiliriz. Deriz ki reostaya bağlı voltmetre kaç voltu gösterir? O zaman V eşittir I çarpı R'den V'yi bilmiyorum. İ'si kaç? beş amper. Direnç üç ohm. Paralel. O zaman voltmetre on beş voltu göstermiş olur. Evet, umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Demek ki bir daha söylüyorum. Voltmetre potansiyel bağlı olan voltmetre ölçer akım geçirmez. Buna özellikle ve özellikle dikkat ediyoruz. Evet, geldik bir başka sorumuza. Beşinci sorumuza. Bugünkü dersimizin son sorusu bu arkadaşlar. Bu sorudan sonra dersimizi bitirmiş olacağız. Evet, şekildeki devrede diyor on iki ohm'dan geçen I akımı kaç amperdir? Evet, beş tane devre elemanı vermiş. Üreticinin potansiyeli otuz volt. altı ohm, altı ohm, altı ohm, on iki ohm ve dört ohm var. O zaman diyor ki on iki ohm'dan geçen kaç amperdir? Şimdi altı, on iki ve dört ohm birbirine paralel olduğu için paralel devrelerinde neye eşitti sevgili arkadaşlar? Evet, bir ses duyuyorum gibiyim. Potansiyelleri eşit. Çok güzel. O zaman buraya iki geçerse iki kere altı on iki. I geçerse on iki çarpı i on iki. Buradan kaç geçmiş olacak arkadaşlar? dört çarpı üç on iki i. O zaman ana koldan gelen toplam akımım kaç olacak? iki, üç i, üç i de burada var. altı i'lik bir akımım gelmiş olacak. O zaman ben V eşittir R I çarpı R eş değer dirençten V'm kaç? otuz volt. I bilmiyorum. Ana koldan geçen akımım kaç I? altı I. Eş değer direnci bulacağım. Eş değer direnci buluyorum şimdi arkadaşlar. Şimdi baktım. altı, on iki ve dört var. İlk önce on iki ile altıyı buluyorum. on iki çarpı altı bölü on iki artı altı on sekiz. on sekiz ile altıyı sadeleştirdim üç. on iki üçe böldüm dört ohm.
Evet, burası dört ohm, burası dört ohm. O zaman birbirine paralel. dört ile dördün paralelliğinden evet eşdeğer dört bölü ikiden iki veya dört çarpı dört bölü sekiz. sekiz ile dördü sadeleştirdim iki. iki ile dördü sadeleştirdim iki ohm. Burası iki ohm. altı ile altının paralelliğinden altı çarpı altı bölü on iki. on iki ile altıyı sadeleştirdim iki. altıyı ikiye böldüm üç ohm. üç ohm burası. iki ohm da burası ettiğine göre beş ohm. Evet, eşdeğer direncimiz de kaçmış? beş. O zaman bakalım otuz eşittir altı kere beş otuz, I eşittir bir amper. Ana koldan geçen akımı sorsaydı altı kere bir altı amper. Benden nereyi soruyordu? on ikiden geçeni soruyordu. on ikiden geçen kaçtı? İ'ydi. İ'yi kaç bulduk arkadaşlar? bir amper. Demek ki cevabımız kaç ampermiş? bir amper olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimizi de burada ne yapıyoruz? Bitirmiş oluyoruz. Eğer derslerimizi beğeniyorsanız YouTube kanalımızdan beğeni tuşuna basmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Sevdiğiniz arkadaşlarınıza, eşlerinize, dostlarınıza YouTube kanalımızı tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum ve fizikle kalın diyorum.